Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sevgi ve saygılarımı sunuyorum arkadaşlar size. Kısa kısa 10 dakikalık, 15 dakikalık 2-3 tane şey yapmak istiyorum size. Becerebilirsem yapacağım, beceremezsem zaten uzayıp gidecek bu arkadaşlar. Sağlık, sıhhat, afiyet iyi değil mi? Bozmayın moralinizi arkadaşlar. Bozmayın. Bu kulübümüz, bu camiamız bu şeyleri çok yaşadı. Bu sene şöyle bakıyorum ben arkadaşlar olaya. Trabzonspor'u yenme kapasitelerini kullansınlar. Yani kapasitelerini değil. Depolarını doldursunlar. Daha Trabzonspor'dan bir hakları kalmasın. Bir dahaki sene yenemeyecek kimse bizi arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Moral bulmak istiyorum. Ve böyle olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Samimi olarak söylüyorum size arkadaşlar. Yalnız şöyle yapalım. Niye buraya geldik? Ne yapıyoruz? Bundan sonra neler yapacağız diye konuşayım. Ahmet Ağaoğlu, Sayın Başkan, eski başkanımız şimdi iyidir. Keyfi yerinde. Eski yetkili kişi de İstanbul'da keyfi yerinde. Bu yapılan gözüken, şu anda biz zamanında söylemedik, şu anda gözüken yanlışların yapanlarından, yapılırken içinde olanlardan bir tanesi de başkanımız Ertuğruldoğan. Yani ikisi keyif yapıyor, bir tanesi benim gibi hakaret yiyor. Düzeleceğine inandıkları şeyleri yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Çok ağrıma gidiyor. Ne ağrıma gidiyor arkadaşlar? Söyleyince de bazıları şey yapıyor ama olsun gene söyleyeyim. Şu anda arkada camda gördünüz. Önde benim size gönderemediğim ışıktan dolayı yazlıktayım hala. Çok güzel bir deniz, adalar. Biraz sonra çıkacağım. Güneş yağını süreceğim. Zeytinyağı ve kantron karışık güneş yağımı süreceğim vücuduma falan filan. Farkındaysanız da biraz birkaç gündür yatıyoruz, yandık. Sağlık, sıhhat, güneş kemikleri iyi gelirmiş, karşısına geçtik falan. Orada oturacağım, keyif yapacağım. Trabzon'da yağmur yağıyor falan. Arkadaşlar da keyif yapıyorlar. Ben burada size ne konuşacağımı, sizin moralinizi nasıl düzelteceğimi, neler olduğunu falan anlatacağım. Sayın Başkan ve öteki arkadaşlar ve hoca onların yaptığı yanlışı düzeltmeye çalışacak. Kaçtılar, kurtuldular arkadaşlar. Ve size yemin ediyorum bak Serdar Bali'ye inanın arkadaşlar. Zaman içerisinde bunun gerçekten şeyini söyleyeceğim size. Gerçekten gerçeğini söyleyeceğim size arkadaşlar. Bu durup dururken hiçbir şey yokken Kasım'dı, Aralık'tı, casustu falan filan derken ortaya durup dururken hiçbir şey yokken bir oylama çıkarttılar, gömdüler. Ve o oylamada patır kütür ne oldu anlamadık, seçime gittik.
Kimin işine geldi arkadaşlar? Kimin işine geldi? Allah'ınız diye söyleyin ya. Bir olay kimin işine geliyorsa toplumda o anlayın ki o olayı o başlatmıştır abi. Trabzonspor'da 14+1 seçiliyor. Yani başkanı kimse gönderemez başka istifa etmedikten sonra. Altından yeni bir başkan seçilemez. Bana göre Ertuğrul Doğan'a yapılan bir suikasttı bu. Bu Ertuğrul Doğan'a yapılan suikasttı. 2 ay evvel, 3 ay evvel de Bartra'nın, Trezeguet'in paralarının ödenmediğini o günkü yönetimde başkan da biliyordu. Yönetim zaten bir şey bilmiyor abi. Başkan, mas başkan dışındaki arkadaşlarımız Trabzonspor'un altta neler yapılması gerekirse onları yapıyorlar. İşte genel sekreter geleni gideni karşılıyor, telefonlara bakıyor, çiçekler veriyor, formalar veriyor. Tesisler amiri tesisten uğraşıyor, altyapı adı. Burada problem yok. Ama hiçbir şeyden haberleri yok. Orada bu paraların ödenip ödenmediğini bilen muhasebedeki insanlar, ondan sonra muhasebedeki insanlar, şeyler, bu sözleşmeleri yapan, yıllardır bu sözleşmenin içinde olan kişiler, kulübün çalışanları, bunlar yapıyorlar. Bunlar biliyorlar. Gelip de demiyorlar ki kimse kimseye sorsun diye. Bu transferleri ama geldi operasyon şeyin başına kaldı. Sayın Ertuğrul Doğan'ın başına kaldı. Abi sen Ertuğrul Doğan'ı koru. Koruyacağım kardeşim. Trabzonspor'u korumak için bugün Ertuğrul Doğan ve yönetimini korumak icap ediyor. O gitsin bu gelsin, o gitsin bu gelsin. Ne oldu? Ne olacak yani? Anlattım size. Lig TV'den beni gönderdiler. Yerime adam bulup koyamadılar abi. Koyamazlar. Niye koyamazlar? Ya elinde gelen gideni aratır. Gidenin yerini dolduramıyorsun. Buyurun doldurun bakalım hadi. Hiç olmazsa bugünkü şartta Ertuğrul Doğan ve yöneticiler, yönetim ekibi eğrisinden doğrusundan bu işi götürmek için hakaretler yiyor. Ben hatırladığım kadar konuşacağım arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla. Sonra da Konyaspor maçına falan geçeceğim. Bu birinciyi bununla ilgili anlatacağım size. Böyle burama kadar gelmiş. Bazıları ukalalık yapıyor bana diyor ya. Ne isterse desin. Ben istediğimi yaparım. Kimseye de hesap vermek zorunda değilim. Hakaret etmiyorum, küfür etmiyorum, bilmem ne etmiyorum. Düzgün cümle kuruyorum. Mahkemeye verilecek bir şey de yapmıyorum arkadaşlar. Yutkunuyorum. Bazen ağzımdan dallama bilmem ne geçiyor ama hemen onu dal yarasıydı. Şimdi insanlara tırnak içinde yavşak demenin bir alemi yok. Bit yavrusu, yavşak bit yavrusudur. Ama söyleyiş tarzına göre işte hakaret oluyor bilmem ne diye. Bit yavrusu, bit yavrusu, bit yavrusu deyip geçebilirsin.
Türkiye Futbol Federasyonu Bölge Müdürü olduğum 5,5 yıl içinde önüme çok dosyalar geldi. Koydular. İlgili çalışanlar kırmızı klasörün içine yapılan transferleri, bölgedeki 6 şehir bana bağlı, bölgedeki yapılan transferleri bana getirdiler. Ben böyle imza, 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 imza atıyordum. İngilizcesini, Türkçesini atıyorum, kapatıyorum. Onlar ondan sonra gönderiliyor. Trabzonspor'unki geldiği zaman Rizespor'unkine de arada bir bakıyordum. Trabzonspor'u bak geldiği zaman verilen paralara bakıyorum. Tavizlere bakıyorum. Şöyle bakıyorum. İçim acıyor. Not ediyorum. İstesem bile çekerim. Tak çak çak. Keşke çekseydim. Şimdi dediğimi daha kolay ispat ederdim arkadaşlar. Şimdi bu senekine, geçen senekine de baktım arkadaşlar. Ta gidene kadar baktım. Hatta hiç kimsenin bilmediği 13 milyon euroya mal oldu Bartra dediğim zaman hiç kimse bunu bilmiyordu. Efendim iç işlerini anlatıyorsun. Ya bunlar iç işleri diye bir şey yok. Şu anda gitsin bir yetkili kişi, herhangi bir yetkili kişi Türkiye Futbol Federasyonu dersin ki Trabzonspor'un yaptığı mukavelenin, şu futbolcu yaptığı mukaveleyi bize gönderin bakayım, gösterin bakayım desin. Alırlar. Alırlar yani, mecburdurlar vermeye. Şimdi bunlar PAF'ta nereden çıktı? KAP'a bildirilmiyor ya. O yasal, yasal abi. Yasal. KAP'a bildirilenle iki tane bu işin organizasyonu var. Birisi başka bir yerden, birisi başka bir yerden bildiriliyor. Yani dernek, Trabzonspor Derneği, Trabzonspor Derneği var, Trabzonspor var. Onun bir prosedürü var. Öyle bile bile yanlış yapılmaz. Şimdi ben bunlara baktım, baktım ya arkadaşlar. Kulüpteki geçen yıl işleyişi şöyle biliyorum. Göya parayı veriyor ya, daha çok parayı veren Trabzonspor sıkıştığı zaman verebildiği kadarını emanet verip tekrar geri alan, vere almadan euro üstünden değil de Türk parası üstünden tutup kur farkından trilyonlarca lira zarar eden Ertuğruldoğan. Ve yapılan görev bölümüne göre Trabzonspor'daki muhasebedeki, yani as başkan olduktan sonraki yapılan her şeyin altında onun imzası olması lazım ve her şeyi bilmesi lazım arkadaşlar. Ama bunların altında, bu imzaladıklarımın altında ben onun imzasını görmedim. Ve Ertuğrul Doğan'ın bu yapılan transferlerdeki en son yapılan şeylerden haberi olup olmadığını bilmiyorum ben. Baktığın zaman onun da haberi yok. Diyeceksiniz ya nasıl as başkası, niye bakmıyorsun madem sana teslim edildi bilmem ne edilmedi.
Baş derse ki kimseye göstermeyeceğiniz, bunlar kimseye gösterilmez. Kimsenin başını da yakmak istemiyorum. Mevzu budur arkadaşlar. Şuradaki imzalarda hani çekmediğim için şey etmiyorum yani, gene bir açık kapı bırakıyorum. Ben imzasını görmedim bugünkü başkan Ertuğrul Doğan'ın. Ve bu söyledim mi bilmiyorum. Şimdi birkaç defa peş peşe yaptığım için unutuyorum, bir daha tekrarlayayım. Söylenmişse de bir daha tekrar olsun. Ve bu düşünüyorum şeyin biraz tutuk gidiyorum ama arkadaşlar yani şimdi düşüne düşüne gidiyorum. E demeyeyim diye. Yoksa sağ içi olsa patır patır götüreceğim de. 2-3 ay evvelki Trabzonspor'un seçime gitmesinin tırnak içerisinde, dur tırnağa daha gelmedik. Ertuğrul Doğan'a yapılan bir operasyon olduğunu düşünüyorum. Tırnak içinde suikast olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu suikastı tırnak içine koyduk. Olunca şey oluyormuş, kurtarılıyormuş. Ya bir kötü bir şey değil ama. Ya niye zaten yolun sonunda Mayıs'ta öyle diyorlarmış. Mayıs'ta seçime gidelim diyormuş giden başkanımız. Eski arkadaşım. Ya Mayıs'ta bir şey yok ya, ne olacak? Bu sıkıntıyı niye Ertuğrul Doğan atlasın bu işin içerisine ki? Suikast yapıldı. Bir oylama çıkarttı durup dururken, hiçbir alakası yok. Bekliyorduk. Kasım'ı bekledik, bir şey düzelmedi. Suikastı bekledik. Suikast dışarıya muhteşem taktiği sızdıran iki tane garibi bulduk, çıkarttık. Bunları söylüyordu ama yiyemedi. Niye bunları söylüyordu? Çünkü başkan bunları arıyordu. Soruyordu. Ne haber, ne yaptın idmanda, şurada burada. E sen de oranın çalışanısın. Ya başkan ben sana bir şey söyleyemem diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. Anlatıyorsun. Ne anlatıyorsun? İşte bugün şu sakattı, bu sakattı, şöyle yap, şöyle yaptık. O çapraz sorularla soruyor. Bunlardan muzdaripti Abdullah Avcı. Eski yetkili kişi ve buradan yürüdü. İki tane garip gitti. Hiç alakası olmayan garip gitti geldi. Şimdi bunları kuruyorum ben arkadaşlar. %90'ı gerçektir bunların. Söyleyeyim size. Ondan sonra görürken gözüken o ki Abdül bundan da sıkıntılı olduğu için bu şeyi organizasyonu düşünerek anlatıyorum size arkadaşlar. Bu organizasyonu tam dengine getirdi, şey yaptı. O bu işte imzaydı, şuydu, buydu. Seçime mi gitsek ya şu kötü durumda? Genel kurula mı gitsek, toparlansak mı bilmem neyim falandı filandı. E canım Sayın Ertuğruldoğan'ın o içerideki kendi soktuğu adamların, kendine yakın adamların sayısı Ahmet Ağaoğlu'nun yanındakilerin sayısından fazla olduğunu Ahmet de biliyordu. Herkes biliyor. Oylamada mümkün diye öbür tarafa geçmeyecek. Zaten beklenen o. Şükürler olsun. Da imza pat küt. Başkanlık seçimi bomba, kendisinin de kurulmasında yardımı olduğu bomba Sayın Ertuğrul Doğan'ın elinde kaldı. Bundan ilgili size bir anımı anlatayım arkadaşlar. Yani Trabzonspor'un bir anısını anlatayım size arkadaşlar. Bunu böyle söyleyin. 84 yılında şampiyon olduğumuz zaman Osman Denizli de Trabzonspor'da oynuyordu. İyi hatırlayın arkadaşlar. Bu anlatacağım bu bölümün sonu. Bunu keseceğim, yeniden başlayacağım. Kısa kısa anlatıyorum size. 10 küsur geçti. Şimdi Osman Denizli de eski abilerinden, abisinden ve abilerinden ve abilerinden rahmetli Ahmet Suat'a bütün futbolcuların kızdığını, kinlendiğini biliyor. Hepsi hilafsız. Benim rahmetli amcamın oğlu Şakir Bali de Trabzonspor'da bir yıl oynadı, bir defa kadroyu almadı. Amcam da yengem de rahmetli hep beddua ederdiler. Hep beddua ederdiler. Biz de o kızgınlıkla gelmiştik ama benim Suat abiyle çok şeyim olmadı Allah için ama beni de bir yıl süründürdü. Kadroya almadı, benim kulağımı büktü. Bugün yaptıklarının benim için şey ettiğini, iyi olduğunu, ders olduğunu düşünüyorum. Bunu yaparken hep Trabzonspor'un lehine bir şeyler yapayım diye düşündü ama tek sıkıntısı Suat abinin çok zekiydi. Fakat devekini vardı. Bugün ihtiyacı varsa yapılan yanlışı görmemezlikten gelip ileride hiçbir şey yokken o yapılan yanlışın intikamını 3 yıl sonra 5 yıl sonra almasından ileri geliyordu. Osman Denizci de çok eziyet etti Suat abiye. Yeni evlendi, oynadı oynamadı, gitti geldi bilmem ne, bunalttı Suat abiyi. Suat abi hep yutkundu, Suat abi yutkundu çünkü ona ihtiyacı vardı. Trabzon'da oynanan bir Galatasaray maçını iyi hatırlayın. Osman sahanın en iyisi. Takım galip durumda, şampiyonluk garanti altında, her ne şey alındı alınacak, alındı gibi sahanın en iyisi. Osman Denizli 60. 70. dakikada oyuncu değişikliğiyle Ahmet Suat Özyazıcı dışarı aldı. O bütün millet Suat abiye yuu çekerken nasıl yaparsın, sahanın en iyi adamını nasıl dışarı alırım derken Osman Denizci, iyi hatırlayın, ayakkabısını aldı, kulübeye fırlattı. Attı.
İşte o ayakkabı yoldayken daha gelmeden rahmetli Suat abi böyle arkasına oturdu. Oh Allah'ım sana şükürler olsun dedi. O seyirci, Osman Denizci'yi tutan seyirci döndü Osman Denizci'nin aleyhine. Çünkü sen ne kadar haklı olursa olsun bir teknik direktöre bunu yapamazsın. Kulüpten büyük futbolcu olamazsın dedi ve Suat abi de nihayet intikamını almanın rahatlığıyla arkasına rastladı. Allah'ım sana şükür olsun dedi ve kovuldu. Son maç oldu. Kadro dışı kaldı. Trabzon'da bir daha dikiş tutmadı. Yani biliyorsun denizlerin en aptal balığından birisi çok yediğimiz, tırnak içinde aptal diyelim, balığa da şey olmasın, mezgit balığıdır. Boş oltaya atarsın, tüy koyarsın, gider vurur oraya. Çekersin çekersin, oltadan çıkar, kaçamaz. Oksijen aldığı zaman şişer, denize de atsın kaçsın diye geri dönemez, ölür. Diğer balıklar biliyorsun alırsın, biraz tutarsın atarsın gider. İşte Osman boş oltaya vurdu. Size söyleyeyim arkadaşlar, sevgili Ertuğruldoğan, Sayın Ertuğruldoğan, bugünkü başkanımız Ertuğruldoğan da mecbur kaldığı için boş oltaya vurdu. Şimdi boş oltaya vurdu deyip de ona aptal muamelesi yapıyorsun, aptal getirdi demeyin. Boş oltaya vurdurdular onu bile bile. O boş oltaya bile bile vurdu. O yüzden ne derseniz deyin, Trabzonspor'un başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'ın yaptıklarının yanında olacağım. Ve yaptıklarının yanlış da olsa ki yanlış olmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ben hiçbir şey değilim. Ben zurnanın son deliğiyim. Yazlıktayım, hiçbir şeyden de haberim yok arkadaşlar. Sadece ortama bakıyorum, duygularımla size şey diyorum. Bu bölümün en can alıcı şeyi bu arkadaşlar. Alakasızken 3 ay evvel paraların ödenmediğini biliyor. Alakasızken fırsatı yakalayıp devamlı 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 aynı şey yap, oylama yaptırıp buradan sorumluluğunu atıp İstanbul'a giden Sayın Ahmet Ağaoğlu'dur. Hiç beklenilmeyen bir şey oldu orada. Herkesin ya bu oyundur, Abdullah Avcı'yı tekrar geri getirecek Ertuğrul Doğan arkadaş deyip Abdullah Avcı'yı da giderken göğe çok sevgili hocam, o Trabzon şöyleymiş, onun sayesinde Trabzon'u seviyormuş bilmem ne deyip Abdullah Avcı'yı da topun ağzına atan eski yetkili kişi de şu anda İstanbul'da belki de beraber kahve içiyordurlar. Burası biraz fazla beraber içmezler. Düşman ayağı yaptılar kendi kendine.
Orada durdular ve Sayın Ertuğruldoğan bu sıkıntının içerisine düştü. Düşün ki o çok sevdiğimi dediği Abdullah Avcı burada olsaydı hiç kimse Ertuğrul Doğan'a yüklenmeyecekti, ona yüklenecekti. O da bildiğini yapacaktı. O yüzden arkadaşlar bu bölümde geçmişle ilgili size bir şey anlatayım dedim. Öyle gidip İstanbul'larda, şunlarda, bunlarda rahat size rahat ettirmeyeceğim. Ha ben ettirmeyeceğim size ama bir taneniz gidersiniz TFF başkanı olursunuz. Bir tane gitsiniz gidersiniz de TFF'nin futbol direktörü olursunuz. İki tane sevmeyen birbirlerine sevmediği halde sevmiş görüneni orada buluşursunuz arkadaşlar. Türk futbolunun da içine sizleri seviyorum. Gerisini söylemeyeyim. Görüşmek üzere.